Merhaba, bu videomuzda yüksek enerji verimliliği ve üstün performansıyla fark yaratan ECP-F serisi flanş bağlantılı frekans kontrollü sirkülasyon pompalarını inceleyeceğiz. Geleneksel sirkülasyon pompalarıyla karşılaştırıldığında ECP-F serisinin 6 önemli özelliği öne çıkmaktadır. Bunlar 3 farklı çalışma modu, sızdırmazlık, A sınıfı enerji verimliliği, neodyum daimi mıknatıs teknolojisi, kullanıcı dostu kolay kurulum ve düşük ses seviyesidir. Ürün kutusu içeriğinde soğuk koşullarda donmalara karşı pompayı korumak için izolasyon köpükleri bulunmaktadır. ECP-F serisi ısıtma, soğutma, iklimlendirme ve proses uygulamalarındaki sıcak ve soğuk suyun sirkülasyonunda kullanıma uygundur. Pompanın öne çıkan malzeme özellikleri, ileri teknoloji ürünü akıllı pompa kontrolörü, neodyum daimi mıknatıslı senkron motor, yüksek hidrolik verimlilikte tasarlanmış ve yüksek ısıya dayanımlı termoplastik fan. Şimdi de kontrol panelinin 3 temel çalışma moduna yakından bakalım. Sabit basınç çalışma modunda hidrolik eğri üzerinde basınç sabit tutulmakta, debi ise değişkendir. Pompa basıncı 1 ila 18 metre su sütunu aralığında ayarlanabilmektedir. Oransal basınç modu özellikle debi ve basınç değişkenliğinin olduğu uygulamalarda tercih edilebilir. 3 ayar seçeneği mevcuttur. Alt, orta ve üst çalışma eğrileri. Sabit hız modu frekans kontrollü pompanın sabit devirli pompalar gibi çalıştırılabildiği moddur. Pompa ayarlanan devire karşılık gelen hidrolik eğri üzerinde hareket eder. Basınç değişkenliğinin olmadığı uygulamalarda tercih edilebilir. Sistem ihtiyacınıza göre bu modlardan en uygun olanını seçebilirsiniz.